Değerli kardeşlerim, 21. ayetle devam edelim sohbetimize. Allah'ın ayetlerini tanımayanlara, haksızlıkla peygamberleri öldürenlere ve insanlar içinde adaleti ve insafı emreden kimselere, kıyanlara acı bir azap müjdele. Demek ki doğruysak doğru insana sahip çıkacağız. Hepsi bu. Doğru. Kimler doğru? İşte peygamberler doğru. Bir de peygambere taraf çıkan, yani peygamberin ya da Resul ya da Nebi yanında olan, sahip çıkan insana, sahip çıkan insan neymiş? Adaletliymiş ve insaflıymış. İnsaflıymış. İşte insafla adaletin manası birinci sırada bunu gösteriyor. Değerli kardeşlerim. Ama zıttı olana ne diyor? Acı bir azap müjdele. Yani adaletsizliği ve insafsızlığı müjdele diyor.